Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda YoOtVL. Bugün sizinle Valorant'ta katman listesi yapacağız. Desenlerle ilgili bir katman listesi hazırladım. Bunları yapacağız. İlk önce Yıldız Belası Vandal. Çok güzel. Bence S'e koymalıyım. Aristokrat Vandal olması lazım. Tam telaffuz edemiyorum. Bence A'yı. Bu Buzul Vandal mıydı neydi? Hiç sevmiyorum ben bunu. B'ye koyacağım direkt. <laughs> Keleş Vandal. Kara borsa şey setinden geldi de ben hiç sevmiyorum. Zaten birazcık CS çakması. Battle Pass Süvari Vandal hiç sevmiyorum. Champions 2021 çok güzel. Yani tartışılabilir ama S'e koyacağım ben. Champions 2023 de aynı şekilde. Zaman ötesi mükemmel. Zaman ötesi çok güzel. Neydi ya? Bunu tam hatırlamıyorum. Bir tane Battle Pass de vardı. Bunu ben Ghost'unu kullanıyorum. İdare edilir. Ghost'lu 10 saniye A'ya koyarım. Çünkü idare edilebilir de. Ben B'ye koymayı tercih edeceğim. Çünkü klasik B. Ben klasik fazla sevmiyorum. Bunu hiç hatırlamıyorum. Böyle bir desen var mı yok mu? Ha, şu ucunda uçak olan. Biliyorum ben bunu. Hatta soba falan var. Sonra bu yok felaketin kalbi değil, bu başka bir şey. Ya bu da B ya. Ha bak. Çelik miydi? Neydi lan bunun adı? Bir şeydi ya. Çelikli bir şeydi. Çok güzel ama. Üstü böyle sıktıkça kar falan oluyor. A'yı hak ediyor. Ben bunun sezonunu oynuyordum. Çok güzel. Diğer desenleri de yani Battle Pass'e göre birazcık idare edebilir. Yani ne diyelim? A mı B mi? B, B. A'yı ortalamalar koyarız. Ego Vandal. Yani güzel ama çok ilk çıkan dönemlerde olduğu için çok kötü bence. Ya ilk çıktığı döneme göre güzel de sonradan kötü oldu. Ejder Vandal eskiden iyiydi, şimdi çok kötü. Biliyorsunuz hareket ediyor burası. Mide bulandırıyor. Bu Vandal'ın adını hatırlamıyorum. Ama bence kötü. Buna boşa ben para vermem. Bu da aynı şekilde. Bu da çok kötü. Yitik Vandal çok güzel. Gaia da çok güzel ama Yitik'i bence ne oluyor lan? Şunu buraya koyalım. Yitik'i bence A'ya, şimdi Yitik'i de ayıp olur. Nereye koyalım Yitik'i? S'e koyalım. Gaia Vandal çok güzel. Güzel ES attırıyor. Bunu da S'e koyalım. Deli Pop çok iyi. Deli Pop çok güzel Vandal. Yerden buldukça oynarım yani.
Işık muhafızına çok benziyor ama güzel desenli. Hatırlıyorum da adını hatırlamıyorum. Bunların çoğunun adını hatırlamıyorum. Keşke altında adı yazsa. <clears throat> Bunu da ben A'ya koyuyorum. Bu ilk çıktığı dönem çok güzeldi ve çok güzel bence, üstünde şey var. Sakura Vandal olsa var ya yine S'e koyarım. Çok güzel deseni var. Ama bu A'yı hak ediyor. Bunu hiç sevmiyorum. Orman temalı gibi duruyor ama canım sıktığı için ben bunu tercih etmiyorum. B'ye koyuyorum. Ya bu da aynı şekilde. Şimdi bu çok klasik Vandal'a benzediği için yani ne bileyim idare edebilebilir. Edilebilir. Konuşamadım. <clears throat> Ejder'in buyruğu A bence. Bazen yani ne bileyim sprey attırıyor. Bazen HS attırıyor. Ion Vandal da aynı şekilde çok fazla sprey attırıyor. Bana gelince öyle. Millete gelince öyle olmayabilir. Neydi lan? Key-Tac. Bunun bıçağı vardı. K-Tak mıydı neydi? Öyle bir şey olması lazım. Benim arkadaşımda vardı bu. <clears throat> Bence bu A olabilir. Kuronami Vandal ben sevmiyorum. A'ya koyarım da. Linç yerim diye S'ye koymak zorundayım. <laughs> Yoksa linç yiyorum. Bu çok güzel gibi duruyor. Ama biraz klasiğe de kaçıyor. Ben B'ye koyacağım. Böyle bir Vandal mı var lan? Lan şurada 4-5 yıldan beri, yani 4 yıldan beri Champions 2021 geldiği dönemden beri ben şu Vandal görmedim ya. Oynadığım dönemden beri hiç görmedim. Koy buraya. Hiç hatırlamıyorum böyle bir desen olduğunu. Bak bu çok güzel. Bunun kartı, bu Vandal'ın kartı çok güzel. Ben bunu A'ya koyacağım. Çok güzel yani. Sade sevenler hoşuna gider bunun. Sheerpunk Vandal A olabilir mi? Bazen iyi vurduruyor. S, S. S iyi. Şimdicik. <clears throat> Bu bence kötü. Hiç hoşuma da gitmiyor. Saçma duruyor. Birazcık kafa karıştırıyor ama Breach oynayanların hoşuna belki gidebilir. Breach'in temasına biraz daha uygun. Bu da Raze'in temasına uygun da. Ben bunu bir kere elime aldım da çok şey ya, böyle sıkıcı geliyor bana. O yüzden ben B'ye koyacağım. Şimdi Neptün Vandal. Neptün Vandal A çünkü bazen şey guluk guluk Vandal. Bulup bulup. <laughs> Neptün ne bulup bulup Vandal. Ya A'ya koyacağım çünkü bazen ben bununla vuramıyorum. Bazen vuruyorum. Kendi tercihim böyle.
<clears throat> Ben bunu buraya koyacağım. Sakura Vandal hala gelmedi. Sakura Vandal var mı? Var. Ha, ben bunu hatırlıyorum, evet. Çok kötü bu. Hiç hoşuma gitmiyor. Bunun beyzbol sopası vardı hatta. Seti geldiğinde bakmıştım. Kötü. Katrina Vandal yani ne bileyim. Rain oynayınca iyi oluyor. Yerden bir kere alıp oynadım. Test ettim yani. İdare eder. A'yı hak ediyor bence. Oni Vandal benim için ayrı bir yeri var. Ben S'ye koyarım. En başa. Böyle. Şimdi Köken Vandal ben kullanıyorum. Hatta videolarımı izleyenler bilir. Köken Vandal ne S ne B. A, bak oynadığım halde A'ya koyuyorum. Çok güzel HS attırıyor. Gayet güzel. Operatörü ayrı güzel. Bakisi ayrı güzel. Vandal'ı çok iyi. Vandal'ın yeşil rengi çok kötü. Normal rengi çok kötü. Ben genellikle kırmızıyı kullanıyorum ve de beyazı. Beyazım öne Sage, Jett gibi karakterler oynayınca kırmızıyı da diğer karakterler. Yoru'yu oynarken yeşili kullanıyorum da yeşil çok kafamı karıştırıyor diye bıraktım, artık hiç oynamıyorum. <clears throat> Evet, bunu hatırlıyorum bu Vandal'ı. Ya idare eder. Pek fazla hoşuma gitmiyor. İşte ben bunu buraya koyacağım. <clears throat> Hız sürati olması lazım bununla da. Bu bence A'yı hak ediyor. Mavi rengi çok güzel bunun. Şimdi Chaos Vandal S. Ama Kuronami'den daha iyi. Bak, Kuronami mi Chaos mu? Chaos. Kuronami asla. Kuronami ile ben hiç oynayamıyorum. Kafam karışıyor. Chaos daha iyi. Asil Vandal S. S. Mükemmel. Felaketin kalbi de S. Mükemmel. Prizma Vandal sade ve Rain oynayanlar genellikle kullanıyorlar. A'ya koyacağım. Yağmacı Vandal anısı var bende S. Bence gayet güzel bir Vandal. Ortalama. Genellikle e-sporcular falan da kullanıyor. Avcı X Vandal da aşırı iyi. Ama <clears throat> insanlar kendileri alınca sanki hiç vuramıyor ama yerden alınca çok güzel oynuyor diyorlar. Ben Avcı X Vandal'ım olmadı ve yerden aldığım için ve güzel oynadığım için ben bilmiyorum. Benim en çok hoşuma giden rengi kırmızıyla mavi rengi. Klasik rengi hoşuma gitmiyor. Altın Afet klasiklerin en iyisi. A. Sakura Vandal da öyle. Hatta en başa bak buraya tahtının yerini aldı. Beni benden aldı. En güzel sade Vandal.
<clears throat> Şimdi bunu hançerini biliyorum. Arkadaşımda var bu. Evet, hançeri güzel. Şerifi de olması lazım. Kuzenimde vardı şerifi. O da güzel. Ama Vandal'ı bilmiyorum ya. A'yı hak ediyor mu? Hak ediyor bence. Altın afeti de şuraya koyalım. Hı. <clears throat> Bu hangi Vandal lan? Ben bunu bilmiyorum. Buraya koy. Hiç hoşuma da gitmedi. İlk defa görüyorum. Bunu evet hatırlıyorum. Bu klasikler klasik için güzel ama çok şey duruyor ya. Ne bileyim. Çok böyle kırmızısı birazcık koyulaşmış. Biraz daha böyle açık bir kırmızı olsa mükemmel. Benim kanalımın teması. O yüzden A'ya koydum. <clears throat> Bu Galeri Vandal diye hatırlıyorum. Adı Galeri miydi neydi? Evet güzeldi. Çok kafa karıştırır. Birazcık rengi başka bir şey anımsattı bana. A, B'ye koyacağım o yüzden. Işık muhafızı iyi bu arada. Ama çok fazla sprey attırıyor. O yüzden ben A'ya koymayı düşünüyorum. Bak, A bence iyi onu. Bunun adını hatırlamıyorum. Ama bence iyi. Ben B'ye koyarım bunu. B'ye. İyi. <clears throat> Bu da var. Ay tavşanı mıydı bu? Ay tavşanı mıydı? Dur bakayım mı? Aynen, bu ay tavşanı olabilir. Öyle bir desen vardı. Bence B'yi hak ediyor ya. Bu da aynı şekilde. Bu da B'ye. Şimdi bu Valorant Go birinci cilt Vandal olması lazım. Reyna'nın Vandal'ı. Bence bu A. Çünkü Reyna main'lerin en fazla kullandığı desem, ben de bir Reyna main olarak diyorum. Bence gayet güzel. Çakma yitik, yani ne bileyim, çarpışık alemler. Çakma yitik diyorum ben buna. Büyük ihtimalle herkes de böyle diyordur. Bence A'yı hak ediyor ya. Güzel. Animasyonu var çünkü çok. Animasyon dedim yani rengi değişiyor. Vuruş, bitiriş animasyon falan yok. Üstündeki animasyon değişiyor. Bu çok karışık bir vandal. Yani ne bileyim. Birazcık saçma duruyor. Hoşuma gitmiyor. Bunun shortisi var bende. Shortisi idare eder yani. Turuncu rengi mi ne, onu kullanıyordum ben. Gekko oynarken. <clears throat> Ama yine de Gekko oynamam ve bunu saçma renkleri olması benim A'ya koyacağımı değiştirmiyor. B'ye koyacağım. Maymun Vandal aşırı iyi. Çok güzel. S'i hak ediyor. Bu da Phoenix'in Vandal'ı. Bu da çok güzel. Aynı şekilde.
Kral, kral. Reis. Çok en iyi Vandal. Ona lafım yok. Az oynamadık o Vandal'la. Bu da aynı şekilde B'ye. Hah bak. B A'yı hak eder. Niye? Bence. <laughs> Ya bu Vandal'ı görünce gülesim geliyor. Breach main'ler kullanır belki. Ya bilmiyorum, benim takıma bir kere gelmişti bu. Ver bakayım oynayayım dedim. Kafamı ikide bir karıştırıyor. Şuraları falan çok karışık geliyor o yüzden. Şimdi bu buzul van. Buzul değildir lan bu. Başka bir şey bu. Güzel ama. Bence desen olarak güzel. Ulu Pençe eskiden sevmiyordum. Şimdi hoşuma gidiyor ama A'ya koyalım. A'da kalsın. Boş ver onu. Şşş, görmediniz. Tamamdır. Şimdi bu süngü Vandal çok güzel. Amender mıydı? Tam telaffuz edemiyorum. O yüzden bir şey <clears throat> edit yapıp da buraya sansürlesem mi? Aa, <laughs> aşağı indim yanlışlıkla. Neyse. Anomali de çok güzel. Ya şunları en aşağıya koysak olmuyor mu ya? Dur. Şunları en aşağıya koyalım. Bak. Arcane Vandal çok ejder gibi. Ejder'in yanına bak şöyle konulur yani. O kadar kafam karıştı ki. Ejder Vandal. Heh, bak Ejder Vandal'ın yanına konulur. Niye mi? Ejder'le bu aynı çünkü. İkisi de hareket ediyor. Bunun adı çok tam hatırlamıyorum. Çok güzeldi ama. Buraya koyalım. <clears throat> Arixtok neydi lan bunun adı? <clears throat> Tam hatırlamıyorum da A'yı hak ediyor ya. Tam A'lık duruyor. Bu çok güzel değil. Ha bak. <laughs> Bunun easter egg'i falan var. Yani ne bileyim bunu yani şey için kullanılır. Trolüne kullanılır bu. A'ya koyuyorum. Üf. Bak en güzel şey Vandal. Kömür Vandal'ın şeyi desenli hali. Şey olarak yani. Neydi lan? Roblox şeyi. Roblox Vandal. <laughs> Minecraft Vandal. Bu bence A'yı hak ediyor. A. Ya bak bunlar daha da beteri, bak şu üçü. Bu beter. O yüzden bak koy buraya. Bunlar da kötü zaten.
Evet arkadaşlar, benim katman listem böyleydi. Şimdi bunu nasıl kapak fotoğrafı yaparım diye düşünüyorum. Bakalım. Tekrardan bir kontrol edelim. Kömür Vandal, Oni Vandal, Champions, Yıldız Belası, yine Champions, Zaman Ötesi, Yiğit Gaia, Deli Pop, Şiirpunk, Kaos, Kronomi, Asil, Felaketin Kalbi, <clears throat> Maymun Vandal, Aimender, tam telaffuz edemiyorum. Süngülü Vandal, Yağmacı Vandal, Avcı X, Anomali. Adını tam hatırlamıyorum. Bunlar S. Şimdi bunun ad Sakura Vandal, Aristokrat Vandal, Altın Afet, Soğuk Çelik. Heh, bak hatırladım. Soğuk Çelik Vandal. Arcane Ejder. Sonra Ejder'in Buyruğu, Ion, Neptün, Prizma, Hız Sürati, Ulu Pençe, Karaborsak, Keleş işte. Ha işte bunlar A'da. Bunlar B. <clears throat> Buraya göstermiyorum. Burası B. Evet arkadaşlar, benim katman listem böyleydi. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.